Geldik işte. Burası suya da yakın. Bayıldı. Allah kahretsin, çok kanıyor. Bu kanı bir şekilde durdurmam lazım. Peçeli. Durmuyor. Ne yapacağım ben? Peçeli. Peçeli. Bırak şimdi Yüzbaşı Şahin'i.
Onun yüzünden.
Peçeli. Peçeli hadi kendine gel.
Onun yüzünden.
Peçeli. Bak oldu işte, istediğin oldu, yüzbaşıyı vurdun. Senin nefretin yüzünden ben de can borcumun karşılığı askeri vuran birini kaçırdım. Allah'ım. Neden seni suçluyorum ki? Hadi Peçeli dayan. Sık dişini hadi. Hadi kendine gel. Hadi. Peçeli. Peçeli. Peçeli pes etmek yok hadi. Emine. Bak aynısını sen de bana yapmıştın. Ha? Hadi. Hadi. Hadi iç. İç. İç be güzelim hadi. Bak vücut bu iltihabı atamaz yoksa hadi. Biraz daha. Hadi iç. İç. Allah kahretsin. Kahretsin. Böyle olacak. Böyle olacak. Peçeli. Şimdi biraz üşüyeceksin. Ama dişini sıkmalısın, tamam mı? Tamam mı güzelim? Allah'ım. Peçeli iyi misin?
Üşüyorum.
Üşüyor musun? Tamam. Ateşi yakıyorum, hemen ısınacaksın.
Acayip fena değil mi?
Sen de hemen su koyuverdin be Peçeli. Ben de yaralandım ama senin gibi mızmızlanmadım.
Uykum var.
Sakın uyuma. Peçeli. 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 Hem sana can borcumu ödemiş sayılırım.
Sana öyle geliyor. Zaptiyeden kurtardım seni. İki can borçlusun bana.
Vallahi kurtardın mı yaktın mı belli değil. Zaptiye amirini vurmuş adamı kaçırmışım sayende. Ölsem daha iyiydi.
Ne yaptın sen?
Ne yaptım?
Ne yaptın sen Nevzat? Soymuşsun beni. Nasıl yaparsın Nevzat?
Ne yapabilirdim? Yarana pansuman yapmak zorundaydım. Çok kan kaybediyordum. Hem sen de bana aynısını yapmıştın.
Üzerime bir şey ört çabuk.
Ne, ne örteyim? Hiçbir şey yok ki.
Nevzat.
Efendim?
Bak. Ya beni alacaksın ya da vuracaksın.
Şaka mı yapıyorsun?
Mahrem yerlerimi gördün. Helalinim artık senin.
Hani sen erkektin Peçeli? Peçeni niye çıkarmadım sanıyorsun? Seni erkek sayayım diye. Erkek erkekle evlenir mi hiç?
Erkek kadın fark etmez. Namus namustur. Bak. Ya beni al ya da seni vururum.
Oh be, nihayet. Peçeli. Peçeli. Emine. Peçeli hadi kendine gel. Hadi Peçeli. Nasıl durduracağım ben bu kanı? Tamam. Dayan Peçeli. Ee, Allah kahretsin be. Nevzat. Nasıl bir yola girdin sen böyle?
Hmm.
Emine? Emine.
Su.
Su. Tamam. İç hadi.
Tamam.
Nefes alınca ciğerlerim sökülüyor sanki.
Tamam şş, tamam. Biraz daha iç.
Ben iflah olmam Nevzat. Askerler bizi bulmadan. Sen git istersen.
Böyle hemen pes etmek var mı Peçeli? Hem daha seninle evleneceğiz değil mi? Ha?
Bunu hayal etmesi bile güzel. Nevzat.
Efendim?
Gelme yanıma. Güzel olduğumu söylemiştin ya. Ciddi miydin?
Erkek adam böyle sorular sorar mı Peçeli?
Ciddi miydin?
Ciddiydim tabii. Hiç aynada görmedin mi kendini?
Eğer bu şekilde değil de başka şekilde karşılaşsaydık yine beğenir miydin beni? Gönlün akar mıydı?
Bütün erkekler beğenir seni Peçeli.
Ben sana soruyorum. Ayşe var ama değil mi? Sevda hayatın sebebidir demiştin. Şimdi biliyorum ya, beni sevmen mümkün değil. Ölmek o kadar koymuyor bana.
Ne ölümü Peçeli? İyileştireceğim seni. Yaşayacaksın.
En azından sevda neymiş onu öğrendim. Canından vazgeçecek kadar sevmek. Yüreğimin orta yerindeki bu heyecan. Sevdiğine bakınca içinin titremesi. Neymiş öğrendim. Gözüm açık gitmem artık.
Peçeli, bak toparlan. Sen iyileştikten sonra konuşuruz bunları, oldu mu?
Sonrası yok. Dinle. Sana vasiyetim var.
Peçeli, lütfen. Böyle konuşarak daha fazla yorma kendini. Dinlenmen lazım.
Seni sevdim ben. Bu sevdayı bana yaşattığın için. Sağ ol.
Peçeli! Peçeli!
Bu Nevzat Teğmen değil mi?
Vallahi o kucağındaki kim?
Yüzünde fesi var, tanıyamadım ki.
Sıhhiye! Koşun! Sıhhiye! Emine dayan.
Ne oldu?
Vuruldu. Kanı durduramadım.
Hemen müdahale odasına.
İyi misin?
İyiyim. Beni tutuklatmayacak mısın yüzbaşı?
Nevzat. Düşündüğün gibi değil.
Ya nasıl öyleyse?
Nevzat! Nevzat konuş lütfen. Sana diyorum bir şey söyle.
Bunu bana nasıl yaparsın Ayşe?
Neyi nasıl yaparım? Bunu nasıl söylersin? Ben bir şey yapmadım.
Teğmenim? Teslim mi oldunuz? Teğmenim bir kabahat mi işledim? Dışarıda da konuşmadınız benimle, burada da konuşmuyorsunuz.
Seninle bir alakası yok Yunus.
Peki nasıl oldu? Yani burada oluşunuz.
Yunus.
Endişe etmeyin, kumandan sert görünür ama altın gibi bir yüreği vardır.
Yunus. Senden bir şey isteyeceğim Yunus.
Söyleyin teğmenim.
Yunus sen dışarı gel.
Baş üstüne.
Kaymakam Bey'e Nevzat'ın teslim olduğunu haber ver.
Emredersiniz.
Kumandanım beni çağırmışsınız.
Geçen gece Emine Hanım'ı evine bırakmanı söylemiştim. Evin yerini hatırlıyor musun?
Evet yüzbaşım.
O evde ikamet eden herkesi buraya getir. Emine Hanım'dan bahsetme ama.
Emredersiniz.
Asker sen gel benimle. Zincirleri çöz. Bardağı yerden al ve çık. Otur Nevzat. İnatçı bir adamsın Nevzat. Ben de öyleyim. Sabırlıyım da. Bence ikimiz de boş yere vakit kaybetmeyelim. Bir an evvel bildiklerini anlat.
Bildiğim bir şey yok benim.
Peçeli ve Emine. Önce hangisinden bahsetmek istersin?
İkisini de tanımıyorum.
Biri hastaneye getirdiğin hanım. Öteki de mağaradan birlikte kaçtığın ve geçen gece beni vuran eşkıya. Peçeli'nin yanında ne işin vardı?
Sen söyle yüzbaşı. İnsan başının belaya gireceğini bile bile neden birinin yanında olur ki?
Her şeyin bir izahı vardır Nevzat.
Olsa iyi olur.
Seninki nedir? Peki Emine? Onunla alakan nedir?
Alakam yok. Çatışma yerinde buldum. Serseri bir kurşun isabet etmiş herhalde.
Sen bir askersin Nevzat. Vatanı müdafaa ettin. Şimdi nasıl olur da bir eşkıyayı korursun? O mu seni buldu? Nasıl tanıştınız?
Senin hayatını kurtardı. Sen de onunkini. Aranızda ne derece bir yakınlık var? Demek kendi hayatını hiçe sayacak kadar çok kıymet veriyorsun bu eşkıyaya. Baban mıdır? Kardeşin midir? Kimdir bu Peçeli?
Sakin olun yüzbaşı. Bir asker daha metanetli olmalı.
Bana askerlik dersi vermeye kalkıyorsun ha? Ya kendine? Teğmen Nevzat'a. Yakışıyor mu bu yaptıkların? Kendine vatan haini denmesine nasıl izin veriyorsun? Bu mümkün değil. Yüreğinde vatan aşkı olan birinin bunu yapması mümkün değil. Asker!
Buyurun kumandanım.
Tutukluyu hücreye al.
Baş üstüne.
Nihayet Nevzat. Zaptiyenin elinden kurtulacağını mı sanmıştın? Peçeli nerede? Sana soruyorum. Peçeli nerede? Kasabaya verdiğin zarar yetmedi mi? Bir de eşkıyayı mı koruyacaksın?
Ya sizin verdiğiniz zararlara ne demeli? Bütün bu olanlardan siz mesulsünüz.
Ben mi mesulüm? Kendini müdafaa için bana çamur atma Nevzat.
Bu kasabayı sizin hatalı idareniz, manasız kararlarınız bu hale getirdi.
Bu ne cüret?
Düğün gecemde Cemal'i, en yakın arkadaşımı beni tevkif etmeye gönderdin. Kendimi savunmama izin vermedin hem de. Eşkıya resmi kıyafeti görünce ilk Cemal'e ateş etti. Bana adi bir suçlu muamelesi yaptın. Kaçmaktan başka çare bırakmadın.
Ya senin cezanı kim verecek?
Eşkıyayla birlik ol, Cumhuriyet düşmanlığı yap diye ben mi dedim?
Kaymakam! Bak, bana her şeyi söyle. Her şeyi söyle. Ama sakın, sakın bir daha Cumhuriyet düşmanı deme. Anladın mı?
Kapıyı aç.
Benimle oyun oynama Nevzat. Seni yakaladık. Ve sen Peçeli'nin peşinden kaçtın. Sırf öylesine birine iyilik etmek için kendini feda ettiğine inandıramazsın beni.
İyilik etmek için sizden icazet mi almam gerekiyordu?
Pekala kızı birinin evine bırakabilirdin. Bunun için kendini tehlikeye atmazdın. Ama sen bilakis ilgilendin. Neyin var neyin yok kıza sargı ettin.
Bazen hiç ummadığın kimseler birilerine insanlık dersi verebilirler. Kumandan.
Evet. Eski bir askerden beklenecek kadar akıllıca bir yanıt. Madem merak ediyorsun, merakını gidereyim Teğmen. Kız yaşıyor.
Yaşıyor mu?
Evet. Sayende kızın hayatı kurtuldu.
Nevzat nereye?
Bunun hesabını ödeyecekler. Yemin ederim. Yunus. Ayşe sana emanet.
Hadi. Nevzat sen misin?
Benim Ayşe. Hadi uzat elini atla.
Yapamam. Yaralıyım.
Yapabilirsin hadi.
Nasılsınız Teğmen'im?
İyi.
İyi. Size Ayşe'nin selamını getirdim.
Öyle mi?
Evet. Sizi çok görmek istedi.
Ee?
Ama görüş yasak. Ayşe beni gizlice içeri al dedi. Yapamazdım.
Tabii ya. Şahin Yüzbaşı'nın emirleri. Ondan neden yardım istememiş ki Ayşe?
Böyle konuşmayın teğmenim. Ayşe sizin için çok üzülüyor.
Boş ver Yunus, boş ver. Geçelim bu mevzuları. Yaralı getirdiğim kız nasıl, iyi mi?
İyi mi? O öldü teğmenim.
Öldü mü?
Evet. Siz getirdikten hemen sonra.
Ama... Ama nasıl olur?
Şu an defnedilmiş olması lazım.
O zaptiye amiri bana kızın yaşadığını söyledi Yunus. Ne yapmaya çalışıyor bu adam? Ha? Beni oyuna mı getirmeye çalışıyor? Evet, biliyorum. Her şeyimi elimden almak istiyor.
Hayır teğmenim. Kumandan görevini yapıyor.
Görevin mi? Sen kimin tarafındasın Yunus? Hiç mi tanımıyorsun beni? Hiç mi itimadın yok bana? Ha? N- nasıl olabilir bu? İki gündür tanıdığım bu adama nasıl bu denli tabi olabilirsin?
Sen çıkabilirsin çavuş.
Baş üstüne.
Kızın yaşadığını söyledin. Yalan söyledin. Neden yalan söyledin?
Ben de sana tekrar sorayım. Emine Hanım'ı nereden tanıyordun? Yoksa... Yoksa Peçeli'yi mi deseydin? İyileşip seni buradan kurtaracağını mı sanıyordun?
Kimseden medet ummam ben.
Böyle bir karakterinin olduğunun farkındayım. Ama kendine yazık ediyorsun. Sana yardımcı olabilirim.
Neden acaba?
Bir nedeni yok.
Var yüzbaşı. Ben senin niyetinin ne olduğunu gayet iyi biliyorum.
Neymiş niyetim?
Peçeli mevzuna geri dönelim o halde. Aranızda ne çeşit bir münasebet vardı?
Ne demek şimdi bu?
Aylardır dağdasın. Karşına birçok fırsat çıktı. Teslim olup hürriyetine kavuşabilirdin. Ama sen yapmadın. İnsanın aklına her şey geliyor.
İma ettiğin şeyi sakın dile getirme.
Onun için defalarca kendini tehlikeye attın. Teslim olman bile Emine'nin hayatını kurtarmak içindi.
Yüzbaşı, o öldü. Emine'nin adını ağzına alma artık.
Ona çok değer vermişsin. Belli. Bu yüzden mi Nevzat? Emine için mi teslim olmadın?
Dua et üzerinde bu üniforma var. Yoksa sana yapacaklarımı asla tahmin bile edemezsin. Yüzbaşı.
Şimdi eşit şartlardayız. Ne yapacaksan görelim.
Ben yaralı birine el kaldıracak kadar haysiyetsiz değilim. Yüzbaşı.
Yaramı unut.
Bana nişanlımla teslim ol haberi gönderdin. Teslim oldum işte. İstediğim bu değil miydi? İfade de vermeyeceğim. Gereği neyse yap.
Hata ediyorsun. Manasız bir inat seninki. Boşu boşuna kendini yakacaksın.
Boşa dil dökme. Ben göreceğimi hastanede Ayşe yanındayken gördüm. Şimdi beni yargılatıp astırsan ne çıkar ha? Ne o? Niyetini anlamam seni rahatsız mı etti? Ha? Kumandan.